Vakıfların şeyinde değilse ama oradaysa da vakıflara teklif ederiz.
Aleykümselam.
Koruması, koruma.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Hemen hemen aynı. Çok az bir şey var.
Nasıl yani?
Kıble istikamet olarak yani normal kiliseyken haliyle çok bir fark yok.
Dik olduğu için dönmeyecek.
Çok kolay sevriliyor işte.
Ha, dönecek.
doksan derece alanda ya.
Tabii tabii.
Çok kolay sevriliyor.
Düşün düşün sonuçta şey yapmaz.
Öyle bir bağırdık. Makine ses seda kesildi. Çalışma durdu, operatör dedi ki gidin bir konuşun, kimse ona göre cevap verir. Bir geldiler dedi tamam ya.
Bu da tarihi değil mi? O da mı tarihi?
Şey yaptık, yaptık da şimdi rüzgar vurdu, şey yaptı, o büs yaptık orayı.
Hmm.
Rüzgar vurdu, açtı, öyle de kaldı işte.
Onu gene yap. Acaba bu tescilli mi? Tescilli mi bu?
E, şey, e,
Tarihi eser olarak tescilli mi?
Ya Turizm Müdürlüğü'nden kayıtlı mı diyor Sayın Valim?
he, he, he.
Tescilli.
Ha, kayıtlı kayıtlı geldi şey, tarihi şey.
Ha, o zaman sakın yıkmayın onu bak. Değil mi hemşerim?
E onu şey, Gümüşhane'de o
Hiç uydu mu?
Abi, abi,
şeyciye ben yaptırdım ama e, bu daha sağlam diye şeydi, ahşabıydı.
ahşap sarısı, ahşap rengi pimapen var.
O, o zamanları belki de yoktu, hep böyle.
Pimapenin Burada ne güzel bak, böyle barış var. Diyorsun ki bu İsviçreliler medeniyet görsün diyorsun değil mi?
Ha, tamam.
Arpalı köyünde.
De, de, demiştim zaten önceki gazeteye de demiştim, gazeteciye.
Doğru demişsin ya.
He.
Bak ne güzel burada imamımız var ama kilisemizin çanı da orada duruyor.
İmam var.
Bizim milletimiz böyle barışçı bir millettir değil mi?
E, tarihi eserleri biz ekseri koru, korumaktayız.
Yani koruyoruz. Peki. Koruma kararı nedir ne değildir? Ona uygun şekilde. Acaba bunun orijinali bu saç mıymış?
Öyle değil. Taş, ta,
Kiremittir büyük bir
Aynı taştı
ta,
kiremittir büyük bir ihtimal.
Sayın Valim. Aynı şekilde devam ediyor. Orada görünüyor şeyde.
He.
taş, taş öyle taşıydı sonra e, tabii
Sazın altı görünüyor öyle.
O taştan
yıprandıydı bu sefer şeyle,
Horasan beton gibi değil mi?
tamam onu onun bir şey Trabzon'a bir şeyini yaptırın.
ağaçla yükselttik devlet şeyle.
Kaymakam sen biliyor musun?
Normal.